İnşallah gelek hem gelek engel nebe. İnşallah merê zehmet nebîne.
Yaklaşık altı yıldan beridir ben esnaflık yapıyorum burada. Sattığımız ürünlerimizin birçoğu İran ve Irak devletinden gelmektedir. Evet, gördüğünüz gibi bu İsrail ve İran savaşından dolayı şu an sınırda gümrük kapıları kapanmıştır uluslararası ticarete. Yolcu beraberinde yol gelen yolcularda kesinlikle eşya çıkması, kesinlikle getirmesi yasaklanmıştır. Yani hiçbir şekilde eşya bulamıyoruz, satışı yoktur. İran pasajı adına konuşayım. Dediğim gibi yani bizim eşyalarımızın İran ve Irak'a bağlı olduğu için yani en fazla dayanacağımız, yani elimizdeki ürünlerin kalabileceği en fazla bir iki ay diyebilirim. Çünkü İran'a bağlıyız biz. Yani eşyalarımız yani İran'la Irak'a bağlı olduğu için biz şu an eşya bulamıyoruz, satışımız yok. Bize gelen ürünlerin birçoğu Tahran ile Tebriz olduğu için yani oralarda da pek bir fabrikanın hani savaştan dolayı kalmadığını, yani sil baştan başlaması şeyinde hani biraz daha zorlayan, zorlayacağımızı söyleyebilirim. Yani en fazla belki bir yılı bulabilir de bizim bu zorluğu çekmemiz ve eşyada sıkıntı çekmemiz.
Bu İran-İsrail Savaşı tabii bizim İran pasajını da bayağı etkiledi. İşler durduruldu. Kalan malı da sattık. Şu an satacak mal yok. Mal giriş çıkışlarına izin verilmiyor. Bu nedenle böyle bir iki yıl devam ederse artık sonumuz hüsran. Tabii yani şu an bir fahiş fiyat koyduğumuz yok. Ama e, kalan malı da tükettik. Gelen zaten mal almayıp gidiyor. Çünkü yok, istediği mal yok.